Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videomla yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.